Sorumuzun birinci satırını incelediğimizde birinci karede ben iç şeklimizin dört tane köşesi olduğunu görüyoruz. İkinci karede de dört tane köşe olduğunu görüyoruz. Üçüncü karede de aynı şekilde şekil dört tane köşesi var. İkinci satır incelediğimizde de birinci karede bulunan iç şeklin dört tane köşesi var. İkinci karede de dört tane köşe. Üçüncü karede de dört tane köşe var. Üçüncü satır incelediğimizde birinci karede de aynısını görüyoruz. Dört tane köşe. İkinci karede de dört tane köşe. Peki buraya da dört tane köşesi olan bir iç şeklin gelmesi gerekiyor. Cevap şıklarını incelediğimizde bunu üçüncü ve beşinci şıkta görüyoruz. Peki hangisi doğru cevap? Sorumuzun geneline baktığımızda hepsinin karenin iç renginin mavi olduğunu görüyoruz. Üçüncü seçenekte karenin iç rengi beyaz. Beşinci seçenekte ise karenin iç rengi mavi. Peki doğru cevabımız mavi, mavi olan beşinci şık.